Eşşi'rul Arabiyyu evet, ile başlıyor. Bu soru tekrar ifade edeyim arkadaşlar. 10 saniyelik bir soru. Neden? Şöyle bakın, cevap şıklarına bakarsanız ne dediğim daha iyi anlaşılır. Cevap şıklarında ne görüyoruz? Hepsinde isim mevsul var. Az önce çok önemli bir kaide söyledim. Gayri akil kelimeler cemi oldukları zaman müfret müennes hükmündedir. Genelde bunu işler bu gibi sorular. Buna benzer kaideleri sorgular. Şimdi ahadul fununil cemileti. Bakın funun kelimesi gayri akil bir çoğul kelimedir. Cemile kelimesi zaten bakın müfret müennes geldiğine göre burada elleti'nin cevap olduğu hemen açığa çıkar. Hemen hiç affetmez. Arap şiiri akıllı bir varlık değil. Ellezine gibi bir cemi olamaz. Funun sanatlar demek, o da hakeza müfret müennes hükmündedir. Elleti gerektirir. Cemi olamaz, tesni olamaz. Dediğim gibi 10 saniye bile sürmeyebilir bu soru. Oldukça kolay bir soru. Eşşi'rul Arabiyyu, Arap şiiri, ahadul fununil cemileti, güzel sanatlardan birisidir. Elleti şöyle olan, testecibu li hacatin nefsil beşeriyeti, insan psikolojisinin ihtiyaçlarına cevap veren, ker resmi, resim yapmak, ve raksi, dans etmek, vel musika, işte musiki gibi, ve nahti, nahate yenhitu, yontmak, naht, heykeltıraşlık gibi. Evet arkadaşlar, çok kolay bir soru olduğunu söyledik zaten. Dolayısıyla burada çok da üzerine durmaya gerek var mıdır? Hayır, geçelim. Oldukça kolay bir soru. Belki bu sınavın en kolay sorusu. 12'ye bakalım. Keşefet dirasetun hadisetun. Genelde böyle sorular çok çıkar. Yeni bir araştırma ortaya koydu. Bakalım. Yine 10 saniyede çözebilir miyiz? Çözebiliriz. Neden? Cevap şıkları çünkü ismi mevsulden oluşuyor. Çok kolay. Şurada hocalarım yu'anune kelimesini gördünüz. Manasını bilmeseniz bile bunun cemi müzekker olduğunu biliyorsunuz. Bakın cemi ve müzekker. Cemi ve müzekker olan hangisidir? E şıkkıdır. Bakın 10 saniyede çözdüm. Yeni bir araştırma ortaya koydu. Ennellezine yu'anune mineşşahiri. Şahara horladı. Horlamak. Eşşahir onun mastarı, yani horlama durumu, horultu. Ses ifade ettiği için ne yapmış? Fe'il vezninde gelmiş. Ses ifade eden sülasi mastarlar ya fe'il ya da fual vezninde geldiğini biliyoruz. Kad yetearraduna ila suubatin fi istiadeti zikrayatil madi. Zikra, zikrayatun hatıra, suubet, zorluk, Taarrada maruz kalmak. Topluyoruz manayı. Yeni bir araştırma. Horlamaya maruz kalan kişilerin, yani horlamayla karşı karşıya olan kimselerin, ana min ile kullanılır bu arada. Kad yetearradune maruz kalacaklarını ortaya koymaktadır. Neye maruz kalmak? İlâ su'ubatin zorluklara. Fi istiadeti zikrayatil mazi, mazi hatıralarını geri getirmede, tekrar hatırlamada zorluklara maruz kalacaklarını ortaya koymaktadır. Evet. Diğer soru gibi oldukça kolay bir soru. 13. sorudayız arkadaşlar. El fevzu ve necahu. Evet, kolay bir metin olduğu anlaşılıyor. Hemen şöyle bakalım. Boşluktan önce ve sonra noktalama işaretleri yok. Aşağıya baktığımız zaman iki tane harfi cer var. Bir tane zarf var. Beyne yine zarf var. Avine cemi bir kelime var. Birbirinden farklı kelimeler. İkisi harfi cer, ikisi zarf, birisi isim. El fevzu ve necahu. Yani hemen hemen benzer şeyler bunlar. Başarı ve kazanım. Fi terbiyetil atfali. Çocukların eğitiminde başarı ve kazanım yetetallabani gerektirmektedir. Kesiran minel cehdi vel vakti vel müsaberati. Birçok neyi? Cehd, gayreti, vel vakti, vakti, vel müsaberati, sabara, el müsabara devamlılığı gerektirmektedir. Ve huma yani bu başarı ve kazanım la yahdusani meydana gelmez, ortaya çıkmaz. Leyle ve duhaha. Leyletin ve duhaha. Bir gece ve sabahıyla. Şuradaki ha zamiri leyleye gidiyor. Şimdi bu arkadaşlar bu bir kalıptır, yapıdır. Bu beyneyi ister. Beyne hinin ve ahar gibi. Beyne leyletin ve duhaha. Türkçemizdeki akşamdan sabaha ifadesinin karşılığıdır. Bir geceden sabaha kadar hemen meydana çıkmaz. Zamanla ortaya çıkan şeylerdir. Avine kelimesi arkadaşlar evanun kelimesinin çoğulu, yani vakit, zaman manasına gelen evanun kelimesinin çoğuludur. İsim olduğu için zaten uymuyor hocalarım. Geçelim 14'e. Yine kolay bir metin, kısa sorulmuş. Cevap şıklarımızın hepsi harfi cer. Buradan bizden istenen nedir? Öncesinde geçen bir fiilin ya da şibih fiilin ya da bir yapının gerektirmiş olduğu harfi ceri bizden istiyoruz. Bakalım hangisi? El-aselu bal. Huve ahadul müntecati tabiiyyeti.
Doğal ürünlerden birisidir. Entece üretti, müntecün ürün, üretilmiş şey. Doğal, tabii üretimlerden, ürünlerden birisidir. Elleti, müntecatın ikinci sıfatı, müfret müennes hükmünde demiştik. Yetimmu isti'maluha, temme fiili edilgen bir yapıdır Arapçada mana itibariyle. Yetimmu isti'maluha, bakın mana çeviriyoruz. Kullanılan, yani pasif yapıyla, edilgen yapıyla çevirmiş olduk. Kullanılan doğal ürünlerden birisidir. Hangi alanda? Fil adidi. Birçok. Adid, birçok. Kesir, hakeza benzer bir mana. Şimdi adid kelimesi arkadaşlar her ne kadar elif lam da alsa birçok. Neyin birçoğu belirsiz. Adid min, kesir min gibi min ister. Bu gayet kolay bir soru arkadaşlar. Yani bu yapının gerektirmiş olduğu harfi cer mindir. Burada sıfat, sıfat-ı müşebbehe ya da işte herhangi bir müştak kelime değil, fiil değil, yapı harfi ceri gerektiriyor. Kesirun min, adidun min gibi minin beyaniye anlamı burada bizi doğruya götürüyor. Yetimmu istimaluha fil adidi minel agradil ilaciyeti. Tedavi amaçlarından birçoğunda birçok tedavi amaçlı kullanılan doğal ürünlerden bir tanesidir bal. Evet, adid min, kesir min şeklinde kodlamak gerekiyor bunları. 15'e bakalım. Evet, 15'te şıklara baktığınız zaman bizden sıra sayısı istiyor. Yine 10 saniyede olmasa bile 12 saniyede çözülecek bir soru. Yeter ki gramer bilgisine vakıf olun. Burada nispeten nahiv ve gramer istenmiş. Çok da zor olmayan bir şey bu. Kolay bir sorudur. Kaide olarak da bizden önemli bir şey istemiyor. Sıra sayılarında, yani kaide şudur. Sıra sayılarında sıfat, sayı zaten sıfattır. 14 sayısı. Öncesindeki mevsufunun müzekker ve müennesine tabidir. Yani o 3-10 arasındaki çapraz durum, aykırı durum buralarda yoktur. Kaide bu. Min eşherir rahhaletil arabi. Rahhalun, rahhaletun gezgin. Çoğul bir kelime. El Arab onun sıfatı, o da çoğul. Arap gezginlerinin, seyyahlarının en meşhurlarındandır. Burası haber. İbn Batuta, burası müpteda. İbn Batuta. Ellezî âşe fil karni 14 var. El miladiyi. Miladi 14. asırda yaşayan İbn Batuta Arap seyyahların, gezginlerin en meşhurlarındandır. Şimdi bakalım arkadaşlar. Sayıdan hemen önce ne var? Karn kelimesi var. Müfret müzekker ve marife.
Bu gibi yapılarda sayı mutlaka garn kelimesine uymak zorundadır. Hangisinde er-rabi' şeklinde elif lamlı ve müzekker gelmiş? A şıkkında gelmiş, C şıkkında gelmiş, D ve E şıkkında marife gelmemiş. Elif lamlı gelmek zorunda. Dolayısıyla iki şıkka indirdik. Bakıyoruz A ve C şıkkında birisinde aşara, diğerinde el aşara şeklinde vermiş. Bu mürekkep sayılarda, yani 11-19 arası sayılarda eğer sıra sayısıysa büyük sayı dediğimiz 10 sayısı asla arkadaşlar elif lam takısı alamaz. Şuraya bir yuvarlak T koyarak da iyice bunu kolaylaştırmış oldular. Er-rabi'a el-aşara olmaz. Er-rabi'a el-aşarata olmaz. Küçük sayı olan 4 sayısı mutlaka mevsufuna birebir uyar. Devamındaki aşara kelimesi ise yine fetha üzeri mebni olarak elif lamsız gelir. Kural bunu gerektirir arkadaşlar. 16. <clears throat> Bede'el ulemâ'u parçası. Evet. Kolay bir metin olduğu hemen anlaşılıyor. Bakalım şıklarımıza. Şıkların hepsinde mufaale babından bir mastar var. Muhatabaten, münakaşeten, müşafeheten, murakabeten, muraseleten. O zaman metni anlamak lazım. Boşluğun öncesi ve sonrasında herhangi bir noktalama işareti yok. Devamında ise vekâne diyerek yeni bir cümleye başlamış oldu. Yan cümleye. Bede'el ulemâ'u fil karni sâni el hicriyyi yektubûne. Alimler, bilginler Hicri 2. asırda yazmaya başladı. Evet, bede'e, şera'a, ceale, ehaze bunlar muzari fiilin başında olursa ki başındadır hükmen, ne olur? Şuru fiillerinden olur ve kâne gibi amel eder. Dolayısıyla yektubune cümlesi mahallen mansup bede'nin nakıs olan, buradaki nakıs olan bede fiilinin mahallen mansup haber cümlesidir. Yazmaya başladılar. Fi kavaidi ulumil hadisi. Hadis ilimleri kaidelerini yazmaya başladılar. Ba'de en kânet tungalu, nakledildikten sonra, bu ilimler, bu kaideler nakledildikten sonra. Nasıl nakledilmek? Yazmanın zıttı nedir? Söylemdir. Bakın müşafehe, söz. Yani hemen şunu görmek lazım. Ba'de en kânet tungalu müşafeheten. Sözlü olarak nakledildikten sonra hadis ilimleri, kaidelerini yazmaya başladılar. Ve kâne evvelu men ketebe şey'en minha, bu kaidelerden bir şey, bir takım şeyler yazan ilk kimse şu idi. Huve fasıl zamiri el İmame Şafi'iyye, kânen haberi. İmam Şafii, Allah ondan razı olsun, rahmet eylesin. İmam Şafii idi. Burası arkadaşlar evvelü Kâne'nin ismi, hüve zamiri fasıl yaptığımız zaman el imame onun ne olur? Haberi olur. Muhatabeten ba'de en kânet tungalu muhatabeten. Hitap ederek, karşılıklı hitaplaşarak, münakaşeten karşılıklı tartışarak, murakabeten karşılıklı gözetleyerek, muraseleten karşılıklı haberleşerek. El murasilu muhabir bugünkü anlamıyla. Murasele mesajlaşma, karşılıklı haber verme. Yani burada arkadaşlar müşafaha kelimesini söyledik, C şıkkını seçtik. Neden? Çünkü hadis ilimleri, kaideleri önceden nakille efendim elde ediliyormuş. Sonraları, affedersiniz, önce sözlü bir şekilde nakledilirken daha sonra yazılmaya başlamış. Buradaki bu mana ilişkisi oldukça doğru orantılı ve bize yardımcı olacak bir ifade. Muhatabeten karşılıklı konuşma, karşılıklı hitaplaşma, münakaşeten tartışma, murakabeten gözetleme, muraseleten haberleşme. Bu kelimelerin efendim mana olarak uymadığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bede'e, ahade, şera'a, ceale. Bunlar muzari fiilin başında olursa araya herhangi bir fail girebilir ya da ismi girebilir, önemli değil. Zarf girebilir, fil karne gibi. Yektubune'nin başında olduğu için hükmen şuru fiilleridir. Kâne gibi amel eder. El ulemâ'u onun ismi, yektubune cümlesi onun haberi diye ifade ediyoruz. Böylece C şıkkını arkadaşlar seçmiş olduk.